Haydi. Haydi Allah.
Evet arkadaşlar. Bugün Taşova bölge sorumlusu vuruldu. İşte gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8 çeker. Çekemiyorlar. Ay maşallah, ay maşallah. Şuna bir bak be. Şuna bir bak be. Domuz bu, domuz bu. Ananı avradını senin. Biz öyle ufağına tefeğine uğraşmak. 500 kilo Hasan dayı. Ben de hayatımda böyle domuz görmedim.
Ben baktım, ben besledim.
Yasin abi beslediğin için teşekkürler bu domuzu.
Şunun büyüklüğüne bak ya.
Ya bu domuz ne ki ya? Allah'ım ya Rabbim. Abi böyle çıkmaz. Motor getirek.
Yok yok.
Vallahi getirek.
Avcıca çıkarsak tamam.
Bana bak, esasen hepiniz avcısınız. Böyle bir tane daha gördünüz mü?
Ben daha görmedim.
He?
Ben gördüm dayı.
Bak, inanıyorum yani. Var yani.
Bundan daha büyüğünü gördüm.
Hey, bundan daha büyüğünü vurdum ben, canını sevmesin. Vurdum. Hadi.